Merhaba arkadaşlar, Innerlight Tarot kanalına hoş geldiniz. Boğa burcu haftalık zamansız tarot yorumu için buradayız. İstediğiniz bir konu, durum, olay, herhangi bir şey için dinleyebilirsiniz. Boğanın haftalık enerjisine baktığımız zaman Kılıç Kralı ve Asa Kralı olarak çıkmış. Gayet hareket etmeye hazır, gayet mantıklı, gayet e, süper bir eril enerji var arkadaşlar. Kadın olsanız da fark etmiyor. E, eril enerji ön planda çıkmış. Sanki her şeye o koşturuyormuş gibi. Her planda o var. Yani bu bir fethetme enerjisi. Ee, içsel enerji ile dışsal enerjisi biraz farklı. Niye böyle dedim? Çünkü kupa sekizlisi ve kupa onlusu içsel enerjiye çıkmış. Bu kadar eril olmanın arkasında aslında kupa sekizlisi ve kupa onlusuyla bir yerden ayrılma, bir yeri terk etme enerjisi var. Yani eril olmak istemiyor artık, mücadele eden, herkesin peşinden, nasıl desem, en kötü gününde yanında olan, yani herkesin peşinden koşarken arkadaşlar yanlış anlamayın, şu durumdan bahsediyorum. En kötü günlerinde yanında olan, herkesin arkasını toplayan, yani burada eril enerji figürü bu anlama geliyor. Ama içsel enerjiye baktığımızda ise kupa sekizlisi ve kupa onlusu çıkmış. Bir, bir şeyleri terk etmek üzere. Şu ana kadar e, yaptığı şeylerin aslında ona bir fayda getirmediğini görmüş. Hiç kimse sorumluluk almamış buna karşı. E, hep kendisi tek başına mücadele etmiş. Hiç kimse dememiş ki sen de yorulmuşsundur. E, yani Asa Kralı olarak çıktığı için kimse de bu şeyi göstermemiş arkadaşlar. Aa, zaten yapıyor, nasıl olsa yapıyor, işte uğraşmayalım, o yapar, boğa yapar e, tarzı konuşmuş olabilir herkes. E, boğanın aslında enerjisinde, içsel enerjisinde kupa sekiz ve kupa onlusu var. E, aslında mutlu olmak istiyor. Bir yerden ayrılmasının sebebi bu. Bir enerjiyi terk etmesinin sebebi bu. Mutlu olmak istiyor. Karşıdaki kişilerin de artık sorumluluk almasını istiyor. Mücadele etmesini istiyor. Onun için savaşan insanlar olmasını istiyor. Sadece kendisi huzurlu olmak istiyor artık. Bir yeri terk ediyor arkadaşlar boğa. Bir enerjiyi terk ediyor. Uzaklaşmak istiyor artık. Burada duygusal tatmin olmayan bir şeyler var boğa için. Huzur istiyor kalbinde, sakinlik istiyor, güven istiyor, gerçek sevgi istiyor. Aidiyet istiyor arkadaşlar. Boğa burada. Ama karşı tarafta enerji kupa ası ve kupa kraliçesiyle çıkmış. Yanlış anlamayın. Ee, burada şey demek istiyorum aslında. Ee, kupa ası ve kupa kraliçesi iyi bir enerji evet, ama içsel enerjisi şeytan bu insanın. Bu insan yengeçburcu özelliği taşıyor ama içinde oğlak enerjisi var.
Karşı tarafındaki, boğanın karşısındaki kişiler her zaman ona kupası sevgi dolu yaklaşmış. Kupa kraliçesiyle her zaman güzel sözler söylemiş. Gerçekten de seviyor aslında, boğayı seviyor. Ama hiçbir zaman e, sorumluluk almamış. Şeytan kartı ve asa yedilisi içsel enerjide çıktığı için bir bağımlılık var burada arkadaşlar. Takıntılılık. Yani korkma enerjisi var burada. Boğanın yanında olmamasının sebebi aslında bu insanların korkuyorlar. Yani oğlak kartı bu. Evet, sorumluluk almak istiyorlar ama korkuyorlar. Kendi rahatlarının bozulmasından korkuyorlar belki arkadaşlar. Sevgi gösteriyorlar. Sevgi konusunda sıkıntı çekmiyor boğa ama artık bir gerçek e, bağ istiyor. Sadece bana seni seviyorum deme. Hissettir bunu bana. Hani sorumluluk al. Bu durum beni artık çileden çıkarmak üzere diye boğa bazı duyguları terk etmek üzere. Bu insanın boğa terk ettikten sonra davranışları değişecek arkadaşlar. Niye böyle söyledim? Asa yedilisiyle burada balonu patlatan bir e, değnek görüyoruz. Bu değnek artık bu insanı bu rüyasından uyandıracak. Bu bağımlılık geçirdiği, gerçekleştirdiği bu rüyadan uyandıracak. Sen sadece bana sevgi gösteriyorsun. Hiçbir zaman emek harcamadın. Sen benim arkamdan ne işler çevirdin ya? Bir de boğa bu insana güvenmiyor olabilir arkadaşlar. Sen beni sevdiğini söylüyorsun ama hiçbir şey yapmıyorsun diye olabilir. Sen beni seviyorsun ama arkamdan iş çeviriyorsun sanki ya. Yalan söylüyorsun sanki. Bu nasıl bir sevgi? Sen söylediğin hiçbir eylemin arkasında dur- durmadın. Bunu yapacağım dediğin, şunu yapacağım dediğin hiçbir sözün arkasında durmadın. Boğa bu yüzden terk ediyor arkadaşlar. Ayrılıyor. Huzur istediği için, mutluluk istediği için, güven istediği için özellikle bir yerden ayrılıyor. Yani ayrılık enerjisi çalıştığı andan itibaren para üçlüsü ve imparator kartıyla bu karşıdaki insan kimse, rahatını bozmak istemeyen, şeytan enerjisi, bağımlılık enerjisinde olan, takıntılı olan insan kimse artık imparator kartıyla harekete geçiyormuş gibi. Boğanın istediği şekilde harekete geçiyor. Para üçlüsüyle artık sorumluluk almayı öğreniyormuş gibi. Ya boğaya gelip tek tek söylediği eylemleri gerçekleştiriyor, verdiği sözleri yavaş yavaş tutmaya başlıyor. Ee, ya da bu insan bir işe giriyor olabilir. Mesela e, karı koca olarak düşünelim arkadaşlar. Kocanız işte işe girmiyorsa, eğer çalışmıyorsa, etmiyorsa, verdiği hiçbir sözü tutmuyor. Ha, o işe gidiyorum bak olmuyor. Şu işte beni reddetti diyorsa eğer, siz bu durumdan sıkılmış olabilirsiniz.
Bu yüzden sanki ayrılık konuşması yapıyor ya da bir kavga gerçekleşiyor olabilir. Çünkü boğa artık bu suyun içinde, bu duygusallığın içinde durmak istemiyor. Terk ederken bu insan para üçlüsüyle bir işe girecek artık. Girecek, sorumluluğu alacak imparator kartıyla. Burada gölge yanı çalıştıran bir insan var. Aşkın gölge yanını, sevginin gölge yanını çalıştıran bir insan var. Artık bu şeytan kartından aranıyor bu insan. Sizin bu e, <laughs> kupa sekizlisiyle ayrılık enerjiniz bu insanı biraz korkutmuş gibi. Artık sizin dediğinizi yapmaya çalışacak arkadaşlar İmparator kartıyla. Güzel çıkmış. Sorumluluk alıyor bu insan. Haftalık yorumunuz bu şekildeydi. Boğa, görüşmek üzere.